Merhabalar, herkese iyi bir gün diliyorum. Yine bir cuma. Henüz piyasa kapanmadı. Bu yayınları tabii banttan olduğu için gün ortası çekiyoruz. Geçen günkü yayınımız da öyleydi. Bazı izleyenler onun naklen yayın gibi algılamış gece yayına konduğunda. Tabii yayın esnasında yaşananlar ve öncesinde yaşananlar gelecek hafta olacaklar. Onları konuşacağız bugün kapanış öncesinde. Önemli bir gündü. CHP'nin biliyorsunuz kurultay davası ertelenmişti. Bugüne görüşüldü. Ve nihayetinde aslında olması gerektiği gibi mahkemenin vereceği karar hem yapılmış olan bir önceki kurultay hem alınmış kurultay tarihi, ona yapılan itiraz ve sonrasında Yüksek Seçim Kurulu'nun o kurultayı kabul etmesi ve benzeri sebeplerle mahkeme buradaki sebebin ortadan kalktığına ve davanın reddine karar verdi. Böylelikle CHP davası diye bir şey kalmadı. Kurultay önümüzdeki günlerde yapılıyor olacak. Şimdi bundan sonra seçime giderken, ki daha var ama önemi yok. Bundan sonraki seçime giderken seçimde partilerin ne şekilde seçime gideceği de az çok şekillenmiş olacak. Yani orada nihayetinde bir kayyum, efendim burada mutlak butlan ve benzeri şeyler artık konuşulmuyor olacak. Bu da piyasada tabii çok ciddi bir rahatlama yarattı. %5'in üzerinde biz bir prim gördük dava kararı sonrasında. Ve nihayetinde de şu anda da yayını yapıyorken %4 civarında da primliyiz. İster istemez siyasi gelişmeler, yargı gelişmeleri maalesef aslında borsa üzerinde çok ciddi etkili oluyor. Bugünkü bu prim de onun kanıtı. Biraz bu ortamdan uzaklaşsak 2026'ya ilişkin olası iyi beklentileri aslında şimdiden satın almaya başlayacağız. Çünkü artık bu yıl bitti. Geçtiğimiz hafta yaptığımız televizyon yayınları dahil orada hep onu konuştuk. Yani 2026 yılı için satın alma sürecinin başlayacağı dönemlerden geçiyoruz. 2,5 yıldır da yataya bağlamış bir piyasa var. Alternatiflerine bakıldığında, alternatif getiri sağlayan yatırım araçlarına bakıldığında da borsa yatırımcısı pek çoğu hala zararda konumda. 2026'ya ilişkin hem yeni uygulanacak vergi usulleri hem buna ilişkin torba yasa ve onun getirecekleri de artık netleşmeye ve konuşulmaya başladı. Her ne kadar net olmasa da belli ki enflasyon muhasebesi zaten katsayılar artık giderek aşağı geldiği için belli ki enflasyon muhasebesi de bitiyor olacak. Enflasyon muhasebesi biterse de Benim öngörüm başta holdingler olmak üzere pek çok nakit üretebilen, öz varlık güçlü ve bir şekilde öz varlığıyla da para üretebilen ama o sebeple enflasyon bazında zarar gösteren gelir tablosunda şirketlerin kar gösterimine de sebebiyet verecek bu durum. Eğer ortadan kalkarsa enflasyon muhasebesi. Bunların çoğu da endekste etkili ve büyük şirketler. Tabii bu durumun da fiyatlara yansımasını bekleriz. Öyle bir durumda da endekse de pozitif etkisi olması kaçınılmaz olur 2026 yılı boyunca. Tabii şimdiden bunu konuşmak için de erken ama biliyorsunuz borsada beklentiler öncesinde satın alınıyor ve bir şeyler öncesinde konuşuluyor. Mesela pazartesi günü biz bir anda çok ciddi primle başladık. Oturduk dedik, konuştuk ya niye? Hafta ortasına geldi Twitter'da ve benzeri kanallarda bu dava sonucuna ilişkin, davanın erteleneceğine ilişkin bir sürü haber dolaşmaya başladı tahmin adı altında. Ama derken bırakın ertelemeyi, dava şu anda kadük duruma düştü. Bu tabii ki şu an işte hala %4 artıyız. Piyasada da pozitif etki yarattı. Hatırlarsanız iyi bir şey, küçücük iyi bir şey bile olsa endeks yukarı hamle yapmakta çabuk davranacak laflarımız vardı. Tamam, bugün 13.500-14.000 endeks olsak da bir sürü pozisyon için bu bir anlam ifade etmeyecek zararda pozisyon için. Ama asıl olan şey endeksin yönünün hala, hala yukarı olması. Düşerken düşüşlerimiz sınırlı kalıyor. Endeks matematiği çalışıyor. Ama bundan sonra iyi haberler gelmesi halinde endeksin yukarı yönlü hareketlerinin de kayda değer şekilde olacağını da aslında provasını bugün yapmış gibiyiz. Dün PPK vardı. 100 baz puan faizi indirdi Merkez Bankası. Boş geçmedi PPK'yı. Biz bir yayın yapmadık ama yine kendi yayınımıza ve hafta içi katıldığım yayınlarda söyledim. Bana sorulduğunda normalde iki tane enflasyon okuması da hedeften küçük de olsa sapmalar olduğu için normal koşullarda pas geçmesi gerekir. Yani hiçbir şey yapmaması ama neticede özellikle şirketlerin durumu, kredi ödeyenlerin durumu düşünüldüğünde faiz indirim sürecinin de nihayetinde devamlılığı, devamı gerekiyor. Radikal olmamak kaydıyla 100 baz puan civarında bir faiz indirimi olur görüşü paylaşmıştık. Nitekim 100 baz puanlık bir indirim gördük. Bunun özellikle faizli enstrümanlar üzerinde dün itibariyle etkisini görmedik. Mesela bono tarafında hiçbir etkisi olmadı. Ama bugün yine burada mahkeme kararı sonrası bono da bundan pozitif etkilendi. CDS'lerimiz de 2018'den beri en iyi seviyeye geldik. Çok net olan bir şey var. Ortamdaki karışıklık ekonomik göstergeleri full etkiliyor. Yani buradaki bir dava sürecinin pozitif ve iyi bir şekilde alınacak şekilde çözülmüş olması dahi bir sürü göstergeyi yıllar öncesine geri taşımaya yetmiş durumda. Onun için de önümüzdeki dönemde eğer hem yargı tarafında hem siyasi tarafta bir takım bundan sonra duyacağımız havadisler pozitif yönde gelirse bunun yine pozitif etkilerini, belki de abartılı pozitif etkilerini görmek de şaşırtmayacak. Tabii geleceğe ilişkin o olur bu olur demek mümkün değil. Çünkü bu tip şeyler, bu tip gerçekleşmeler bir anda geliyor. Ama asıl olan şey bir tanesinden şu an için kurtulmuş durumdayız. Kasım ayının başında, Ekim artık sona eriyor. Önümüzdeki hafta kısa olacak, 29 Ekim haftası. Kasım ayının başında da Ekim enflasyonunu görüyor olacağız. Ekim'de de muhtemelen enflasyon bir miktar yüksek gelecek. Ama artık bu yıl bitiyor. Yani buradaki sapmalar küçük sapmalar. Her halükarda yıl için yapılan en iyi tahmin olan %30 seviyesinden muhakkak ki bir miktar sapma yaratır. Ama bundan sonrasında aslen 2026'da enflasyonda düşüş ne şekilde seyredecek? Düşecek mi enflasyon? Bu daha çok tahmin edilmeye uğraşılacak. Enflasyonu tek başına baktığınız zaman maliyet enflasyonu tetiklemiyor. Yani üretimin maliyeti tetiklemiyor. Artık bir sürü faktör var. Bütçe açıkları sebebiyle vergi oranlarındaki düzenlemeden tutun, yukarı yönlü oluyor bu düzenlemeler ki bugün de bir kısım düzenlemeler var. Ortamdaki yüksek faiz, keza yükselen kur, hepsi baktığınız zaman fiyatlar genel seviyesinin artmasını sebepliyor ve zincirleme bir şekilde. Böyle bir ortamda da enflasyonu belli bir seviyenin altına çekmek gerçekten çok zor. O nedenle de maalesef enflasyon düşmeden de faiz misal, faiz düşemediği için birbirini tetikleyen, birbiri içinde sarmal oluşturan bir durum ortaya çıkıyor ve enflasyon sarmalı olarak da bunu adlandırmak çok yanlış olmaz. Ama ben yine de dezenflasyonist sürecin devam edeceği yönünde düşünüyorum. Öyle olacağı görüşündeyim. İnşallah yanılmam. Çünkü hepimizin de bu baktığınız zaman faydasını olacak. Ama az evvel söylediğim şey de gerçek. Enflasyonu aşağı çekmek, belli seviyelerin altına çekmek şu anda geçmişte olduğundan çok daha zor. Pozitif tarafta söyleyebileceğimiz yegane şey baktığınız zaman rezerv birikimi. Hala rezerv birikimi devam ediyor. Devam da edecek çünkü ciddi şekilde sendikasyon süreci devam ediyor. Türkiye dışarıdan borçlanmakta zorlanan bir ülke değil. Çıktığımız her sendikasyonda da ciddi miktarda kaynak temin ediyoruz ve yabancı para birimi cinsinden bu kaynaklar. Bu da Rezerv birikimine yardımcı oluyor. Bir takım yabancı kurumlar bu son gelişmelerden sonra hem bu mahkeme kararı çıkmadan evvel Türk lirasındaki uzun pozisyonlarını azaltma yönünde tavsiyelerde bulunmuştu. Orada şöyle rahatım düşünce olarak, yabancılar hiç olmayacağı kadar Türkiye'de minimum pozisyon tutuyorlar. Borsada zaten neredeyse yoklar. Bono'da da toplam bono pozisyonun yabancıya ait kısmına bakıldığında yine yoklar. Yani sıcak para akımında bakıldığı zaman bono tarafından çok sıcak para akımında faize başka enstrümanlarda girdiyseler orada tehdit var. Ama boyutuna bakıldığında o da çok önemli bir tehdit teşkil etmiyor. Zaten bir pozisyon azaltılırken bir başka pozisyon alınacağı için muhakkak offset olur, yani dengelenir. Kısacası bakıldığı zaman bugünkü bu dava sürecinin bu haliyle sonuçlanması piyasamız için pozitif. Biz tekrar 11.500 endeksleri görebiliriz. Ama dediğim gibi bunun tek koşulu var: İlave kötü hadisler ve hadiselerle tekrar karşılaşmamak. Önümüzdeki hafta kısa bir hafta olacak. Hemen hafta bittikten sonra da pazartesi günü biz enflasyon rakamını görüyor olacağız. Burada o rakamı görene kadar da piyasada pozitif fiyatlamanın devam edeceği görüşündeyim. Bu aşikar zaten. Tabii ki baktığınız zaman sektör bazında değil ama döne dolaşa işte çıkmayan hisselerin de iştirak edeceği biz kısa dönemli bir yükseliş görürüz borsamızda. Diğer taraftan bugün bonoda da baktığınız zaman gösterge bonoda bu havadiste bir geri çekilme gördük. Önümüzdeki hafta daha sınırlı olur o geri çekilme. Çünkü enflasyonu görmek ister faiz oranları. Eğer Ekim ayı enflasyonunun piyasanın yanılgısıyla sonuçlanmaz, sapma olmaz da tahmin edildiği gibi olursa bunun hem borsaya pozitif etkisini hem faiz tarafında pozitif etkisini görürüz. Yani şimdi önümüzde en önemli şey bu enflasyon okuması olacak. İnşallah iyi bir enflasyon rakamı da görüyor oluruz. Ama ben fiyatlara bakıyorum çarşı pazar alışverişe çıktığım zaman. Bugün de mesela basit bir örnek. Zeytin ezmesi geçen hafta aldım, bu hafta da aldım. 75 lira olan bir tane ürün 85 lira olmuş. Neredeyse %15'e yakın fiyat artışı var bir haftada. Yani öyle %1-2 değil. Tabii ki şimdi bu uç bir örnek. Her şeyin fiyatı ya da o sepetteki her şeyin fiyatı bir anda artmıyor. Ama Türkiye'de fiyatlar artarken de inanılmaz bir şekilde artıyor. %2-3 artmıyor. Artışlar %15, %20, %10 bu şekliyle oluyor. O sözünü ettiğim sarmalın da baktığınız zaman devamının da sebebi bu. Ha nedir ona bir haftada onu yaptıran şey? O ayrı. Herkesin bir açıklaması, bir bahanesi olabilir. Borsanın da bahanesi çok oluyor ya dönem dönem. O sebeple de evet, enflasyon tarafında kabul edilmesi gereken gerçek. İş zor ama yavaş da olsa bu dezenflasyonist sürecin devam etmesi de önemli.
Burada tabii gelecek için en önemli şey artık seçime yürüyor olmak olacak. 2026'da onu daha çok hissedeceğiz. Orada bir takım pozisyonlar belki terk edilirken bir takım yeni pozisyonlar açılacak. Yani karşılıklı bir durum söz konusu olacak. 2023'te gördüğümüz tarzda. Ama onlar sonra konuşulacak şeyler. Görünen o ki ilaveten kötü bir havadis ya da gelişme yaşamazsak ki bunun garantisi hiçbir zaman yok. Biz bu yakaladığımız ivmeyle zirve seviyemizi tekrar test edip onu da geçmeye uğraşıyor olacağız. En çok konuşulan şey altın. 4400 dolara yakınsadık. Oradan da bir realizasyon geldi. Çok normal. Çünkü 900 dolarlık bir kazanım var hiç durmadan. Neredeyse %20'nin üzerinde bir kazanım bu. %30'a yakın bir kazanç durumu söz konusu oldu. Altın taşıyan fonlar için de. Pek çok pozisyon tabii ki burada realize olmamıştır, olmayacaktır da ama teknik manada konuşmak gerekirse bu da normal. 3850 dolar, 3800 dolar seviyelerine bir anlık baktığınız zaman altını tekrar yukarı alacak bir gelişme, satın alınmasını sağlayacak gelişme olmazsa durağan dönemde gelinebilirdi. Ama muhtemelen orası yine altın pozisyonu almak için, ons konuşuyorum, fırsat olacak. Kriptolarda da keza çok enteresan bir şekilde aslında Bitcoin şu an en çok manipüle edilen ve en çok toplanmış olan ama bir türlü gidemiyor. O da şaşırtıcı. Bir fiyatı tutuyor yalnız. 110 bin dolar seviyesini şu an dip yapmış durumda. Diğerlerini konuşma gereği bile yok. Çünkü kripto dünyası dediğiniz bence tek, o da Bitcoin. Neredeyse artık Amerikalı fonlar ve Amerikalı hakim olanların elinde bu. Trump hakim olduğu sürece de çok belli ki oradaki ivme devam edecektir kripto tarafında. Kriptoya inanırız, inanmayız. Neticede bir pazar var orada ve çok hareketli bir pazar. Dolar bazında da hızlı hareket etmek isteyenlere de muhakkak ki fırsatlar vaat ediyor. Tabii özellikle de sadece bizde değil, insanoğlunun temel gayesi bu kısa vadede kazancı maksimize etmek söz konusu olunca risk almaktan da çekinmeyecek fonlar ve paralar var. O nedenle oradaki volatilite de devam eder diye düşünüyorum. Haftayı kapatırken ilaveten bunlara ilave edebileceğimiz herhangi bir şey yok. Hafta sonu gelişmelerine bakacağız. Twitter'da okuyorsunuz, bir sürü şey var yine. İşte bugünün haberlerinden biri yine gözaltılar ve ondan sonraki belki de yaratacağı şeyler ya da yaratması olası şeyler ama bugün onları hiç fiyatlamadık bile. Öyle bir ortam oluştu ki sanki artık her şeye alışılmış bir ortam var.
Onu her zaman dile getiriyorum. Genel olarak trendin yönü yukarı borsada endeks ve gelecekte daha iyi endeks seviyelerinde göreceğiz. Bugünü örnek almak lazım. Ufak ya da büyük iyi bir şey geldiğinde direkt bunu pozitif fiyatlıyorsak gelecekte oluşacak iyi şeyleri de pozitif fiyatlamaya devam edeceğiz. Günü geldiğinde endeks daha yukarılara gittiğinde parayı ancak pozisyonu olan kazanacak. Sıkıntı şu ki artık pozisyon dediğimiz, hisse dediğimiz şey 600'den fazla şirketi konuşuyoruz. Burada seçimlerimiz kazancı belirleyecek. Seçimleriniz konusunda tereddütleriniz varsa her zaman bunu söylüyorum. Düşüşler o seçimleri değiştirme zamanı. Pazartesi günü hafta kısa da olsa yine yayınımızı yapıyor olacağız. Hafta sonu olursa, olası gelişmeler varsa yine onları değerlendiriyor olacağız. Herkese iyi bir hafta sonu diliyorum. Görüşmek üzere.